Gördüğünüz gibi Toca World oynayacağız. Hani benim bir tane Yeni Yıl diye bir dizim vardı. Yeni Yıl dizisinin böyle upgrade edilmiş versiyonu gibi bir dizi çekeceğim. Ama Yeni Yıl dizisi devam edecek bu arada. Yeni Yıl dizisindeki 3 kardeş yine var. Bir tane anne var. Neyse işte ben partları çekeceğim. Fakat o en son çektiğim videodan devam etmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü şimdi ben size karakterlerin adları, karakterlerin genleri, karakterler falan onları değiştirdim. Ev, özellikle evi o kadar fazla değiştirdim ki. Artık inşallah buna devam edeceğim artık. Yani bunda artık son bulduk diye düşünüyorum. Neyse. Yani öyle düşünüyorum artık bir video çekerim. Çekeyim bir yerden diye başlamak istiyorum. Ve başlayacağım da aslında. Şimdi hiçbir yer açmadım dediğim gibi. Ben bu arada bir ara ne yaptım? Falan oyunu geri yükledim. Ama upgrade ettim doğru bir şey. Şimdi önce ben size bir ev tanıtayım. Tamam. Adları falan da değiştirdim. Gerçek söylüyorum, adları falan da değiştirdim. Bak. En son bir ay önce video çektim diye hatırlıyorum. Ve sıkılıyorum. Ben de video çekeyim dedim. Arkadaşlar bu arada bu bir duyuru videosu. Tamam mı? Ben duyuru yapacağım. Hatta başta okuyarak da anlayabilirsiniz. Şimdi. Eve geldik de evde bazı şeyler kaybolmuş. Şuralar falan hep ha doğru, tamam. Buradan çekmiyorduk. Neyse şimdi. Karakterleri önce bir çıkaracağım. Oyun niye şu an kasıyor lan? Oyun az önce kastı. Ha. Bu şekilde bir yaşam. Yaşamda şunu dayı olarak görüyorum. Baba yok. Ama bu dayı yaşayacak onlarla beraber. Öyle bir olay var. <laughs> Neyse şimdi. Adları da söylüyorum hatta. Şimdi.
Bu saat kaç? İşte. <laughs> Bu Fera. Fera. Fera bu tarz kıyafetler seviyor. Bu şekilde giyiniyor falan işte böyle. Tamam mı? Bu Fera. Bu Ecem. Bu Mert. Bu Ayşe. Yani anneleri. Şimdi herkesin yerlerini de söyleyeceğim. Anne olan Ayşe. Bu da dayı olan, aklıma ad gelmiyor. Erkek adı var mı? Neyse, ben bunu ad bulmayacağım. Bu abi diye seslenecek. Bunlar da dayı diye seslenecek işte. Ad bulamayacağım. Hiç kusuruma bakmayın. <laughs> Neyse. Fine be. Hemen genleri söyleyeceğim. Şu kitapları bir çıkaralım buradan. Bu ne yapıyor lan burada? Ha doğru, şuradan aldım onu. Bura Fera'nın odası bu arada. Fera'nın telefonu ve cüzdanı. Bu da çantası. Çantasını da buraya koyalım. Bu şekilde şu kitaplar. Bu arada bu kitapları şey vardı ya. Benim en son çektiğim bir yerde video vardı. Hemen göstereceğim. Sonra oyunda ben birazcık değişiklikler falan da yaptım. Onları göstereceğim ama. Bebek olmayacak. Hepsi büyük olacak. Ama aralarında en küçüğü Mert olacak. <laughs> Bura Fera'nın odası. Buradakiler Fera'nın eşyaları. <sighs> Canım çıktı anlatırken. Şimdi bura Fera'nın dediğim gibi. Gözlüğü var Fera'nın. Yatıyor, uyuyor falan. İşte. Sonra bu arada bu üç çocuğun da gözlüğü var. Neyse şimdi şura Mert'in odası. <laughs> Yanlış kişiyi götürüyorum ya. Şura Mert'in odası. Mert'in odası sade yaptım bilerek. Mert'in odasını sade yapmak istedim. Ben de sade yaptım. Neyse şuradaki Mert'in kitapları. Mert'in kitapları bunlar. Bura masası. Şu pijaması. Ve bu da çantası. Şu telefonunu buraya koyalım. Ve bu da anahtarı. Bu arada hep bunları ortak kullanıyorlar. Mesela bunda suluk var ya. Bu suluğu da ortak kullanıyor. Kardeş olduğu için. Çanta da burada duruyor işte. Çantadan burada duruyor. Şimdi bunun odasına gelelim. Tamam mı? Bunun odası Annesi ve dayısıyla aynı yerde. Tamam mı? Şimdi çok şanslı diyebilirsiniz. Evet, çok şanslı. Hak veriyorum. <laughs> Ben de bu kadar şans yok ya. Ben buraya bir şeyler falan da doldurduydum. Onlar nerede? Annenin telefonu. Ve ablanın telefonu da burada. Ve çanta. Okey, şimdi. Arkadaşlar şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Şunları da bir yere <laughs> koyayım ya. Koyuşma yapacağım. Koy. Şu şeyin telefonu. Ecem'in telefonu. Adları söyledim. Şimdi genleri söylüyorum. Genler. En büyük. Ya zaten tipinden de belli oluyor. Yaşlı. Bu anne. Bu en büyük abla. Bu ortanca. Ve bu da en küçük diyor. Şimdi hikayeye başlayalım. Tanıtım yaptım çünkü. Bu arada arkadaşlar ben bu hikayeyi birilerinden görüyordum. O yüzden yapıyorum yani. Birilerinden gördüğüm için yapıyorum. Birinden baktım diyebiliriz. Ama sadece bu bir part için geçerli olacak. Şunu da yatıralım, bunu da yatıralım. Bunu gözünü çıkaralım. Buraya da yatıralım. Yatmıyor. Yatamıyor. Ay, yatmıyor. Artık buraya iki kişi mi oldu arkadaşlar? Ben niye yatıramıyorum bunları? Şimdi bak. Önce şu en arkaya. Sonra buraya. Sonra en öne de bu. Heh, şimdi oldu. Şimdi şuradan Fera yatıyor. Fera'nın bu arada çok kıyafeti varmış ha. Fark ettiniz mi? Çok kitabı varmış ha, söyleyeyim. Bunu şuraya koyalım. Okey. Şimdi 3, 2, 1. Hikaye başladım. Ay. Bir dakika, bugün günlerden ne? Bakayım. <gasps> Pazartesi. Ne yapacağım ben? Aç. Cüzdanı koy. Telefonu koy. Acaba bu sırada benim mükemmel abim, annem ve dayım ne yapıyordu? Bu lazım ve şu kırmızı lazım bugün. Bugünün şey o. Telefona kim arıyor ya? Alo. Kanka ne yapıyorsun? Bugün sınav var. <gasps> Ben sınav hazırlanmadım. Eyvahlar olsun. Bugün sınav hazırlanmadım. Boşuna açmıyor orayı.
Heh, kapatın be. Of. Aa bak. Anne kalk, abla kalk. Ne var ya? Gözümü uzat. Ne var? Sadece bugün nerede ne? Pazar mı? Değil mi? Pazartesi. Hadi annemle dayımı uyandır. Onların işi var. Onlar çeksin. Ben de hemen abimi uyandıracağım. Acaba abim ne yapıyordur? Çantanı da hazırla. Tamam be. Aa, abi kalk. Ben abimden bir şeyler koruyorum da. Neyse hadi abi kalk. Ne var ya? Bugün nereden ne sence? Pazartesi mi? Pazartesi mi diyorsun ya? Pazartesi evet. Kaç ders geç kaldık? Bilmiyorum ki, bir en fazla bir öğle bir ders geç kaldık. Tamam. Okey, hazırlanırız en azından yani. Hadi abi çabuk hazırlan. Ben daha üstümü giyineceğim. Hadi abla sen de annemle dayımı uyandır. Bunu koyayım. Benim de annem beklentilerim var niyeyse. O da çok garip bir olaydı. Neyse. Tamam. Dur çantamı almayı unuttum lan. En şeyden artık. Hadi abla uyandır bizimkileri. Tamam uyandırıyorum. Anne. Dayı kalkın hadi. Ne var ya? Ne var? Ne var Ecem? Ne var? Ya de, işiniz var. Hadi işinize gidin. Biz okula gidiyoruz. Çantam nerede? Çantam nerede? Vera çekil. Ne var be? İyi bari biz gece iş kıyafetlerimizle yatmışız. Siz yatarsınız. Sizden her şey beklenir. Ama bir de geç kalmasaydınız çok güzel olacaktı. Şu suyu da koyalım hemen. Kapat. Kapatmaya. Dur lan. Ne oluyor acaba? Bu nasıl buna yapışmayı başardı? Hı. Tamam hadi ben şey hazırladım hadi. Hadi. Tamam ben sadece telefonumu alacağım. O benim telefonum. Abi. Tamam ben hemen hazırlanıyorum. Bu arada bunlar bir tetikteler. Çantam nerede? Çantam nerede? Çantam nerede? Bak. Hemen ben bir şeyler atıştıracağım. Gideceğim şuradan. Allah'ıma şükür odama biri artık yemek koymuş. O da kim artık bilmiyorum. Kızlar gelsenize. Ne var? Ne var?
Ne yapmamızı istiyorsun? Alın şunlardan. Yiyin. Karnınızı yatıştırsın. Abi sağ ol yani. Bir kere de elimizi düşündün. <laughs> Yani ne kadar iyi bir abim yok. Abla sen de al. Okey. Anne sen şu abimin şeylerini yenilersin valla. Hadi biz çıkıyor oraya. Ama çok geç kalmadık bence. Çok da geç kalmadık. Kalmadık. Hiç kalmadık ya. Abi hadi telefonunu al, dışarı gidiyoruz. Tamam alıyorum. Bu arada ben evde bunun olduğundan daha yeni haberim var. Daha yeni haberim var. Şurada gördüm daha. Neyse hadi. Bir şeyler sıkın gidin. Şurada. Tamam ben sıkıyorum ama. Dayı sıkmıyor bu arada. Ses açacağım ya. Ses açmıyor ya. Tamam hadi gidelim. Tamam gidiyoruz. Şunu ben hemen ağzıma atacağım. Hadi be sen de düzgün ol artık. Hadi hemen hızlı yiyelim. Siz de bizimkilere yeniliği verirsiniz. Deyip Allah bismillahirrahmanirrahim. Bunlar da çıkar işte. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Ama gitmek istiyorum. Şimdi şey yapacağım. Bizim çocuklar şu an sabah kahvaltısı çok güzel yapamadılar ya. Şimdi annesinin işine gidecekler. Annesine gidecekler. Sonra o işten kahvaltı yapacaklar. Okul bitene kadar falan orada duruyor onlar. Ha, okul yapmayacağım çünkü okulum yok. Okul olmayacak. Ama okula hazırlanacaklar. Orada ders çalışıyorlar işte. Onlar orada ders çalışıyor. Gittik. Okey. Tamam hadi çocuklar. Gidiyoruz. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Şunları şöyle koyun. Hemen ders çalışalım burada. Hadi oturun hemen yerlerimize. Okey, oturuldum. <laughs> İyi bari biz hemen telefonları bırakalım. Tamam şöyle hazırlayalım size. Hazırlayak. Yo anne bizim önümüzde... Bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor? Bizim önümüzde tüp gibi bir şey var yani. Biz onunla doyarız. Kaç tane var ama? 2 tane var. Bir tane daha almamız gerek. İşte bak bir tane de burada var işte ben. Okey ben aldım.
Okey, o zaman ders çalışmaya başladık. Size bana önümüzdeki tabakları al. Okey. Kızım sen bardakları al. Hadi. Kardeşim sen bardakları al. Siz 3 kişisiniz. Niye burada 5 tane tabak var ya? Ne bileyim. Tüm bardakları al. Hepsini toplayalım. Şunu eline alalım. Tamam. Okey, bir tane de size zaten dibimizde. Şunları hemen oraya koyuyoruz. Az sonra bir işçi de gelir. Aynen. Az sonra öbür işçi de gelir. Bunları yıkar. Şimdi çocuklar ders çalışmaya başlayalım. Ecem yanıma gelsene ben. Efendim anne. Burada çalışmak ister misin? Diyecek çünkü bu okulu bitirdi. Ama işte ders çalışıyor. Polis olmak istiyor bu. Polis okuyor işte, polis dersi falan. Burada çalışmak ister misin? Olur. Tamam, hemen şöyle al. Önünü giy ve başla. Tamam anne, okey. Ben bizimkileri haber veriyorum. Ben burada çalışıyorum artık. Ne? Ne? Ben burada çalışıyorum diyorum. Aynen. Tamam. Arkadaşlar bir dakika, işim var. Bu arada arkadaşlar video bu arada biter. Devamı part 2.